İstanbul ve Marmara, Ege, Akdeniz, Karadeniz Bölgeleri Deniz Ticaret Odası'nın Şubat ayı meclis toplantısı 4 Şubat Perşembe günü video konferans sistemiyle yapıldı. Meclis Başkanı Salih Zeki Çakır Başkanlığı'nda gerçekleştirilen toplantı 07.01.2021 tarih ve 34 sayılı toplantı zabıtlarının görüşülmesi ve meclis üyelerinin onayına sunumuyla başladı. Sonrasında ise 2020 Aralık ayı mizanı ve hesaplar arası aktarım ele alındı ve meclis üyelerinin onayına sunuldu. Ocak ayı faaliyetlerini içeren filmin ardından da sözü Yönetim Kurulu Başkanımız Tamer Kıran aldı ve ekonomik gelişmelerle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Merkez Bankası'nın Kasım ayı ile beraber sıkı para politikasına yönelmesi, Türk lirasında bir istikrar sağlamış görünüyor. Bu süreç reformlarla desteklenirse ülkemizin sürdürülebilir büyümeyi başarması çok daha mümkün olacaktır.
Ocak ayının son günlerinde elin bir olay yaşandığını, Türk gemi adamlarımızın çalıştığı Liberya bayraklı Mozart isimli gemiye Nijerya açıklarında deniz haydutları tarafından silahlı saldırı gerçekleştirildiğini hatırlatan Tamer Kıran, saldırıda hayatını kaybeden Azerbaycan Cumhuriyeti vatandaşına Allah'tan rahmet, yaralananlara da geçmiş olsun dileklerini iletti. Oda faaliyetleri hakkında da meclis üyelerine bilgi veren Başkan Tamer Kıran sözlerini şöyle sürdürdü.
Sorunların önüne geçilmesi için Global Maritime Forum girişimiyle başlatılan ve ICS, BIMCO, Intertanko, Intercargo, İngiltere Deniz Ticaret Odası gibi 450'nin üzerinde uluslararası denizcilik şirketi ve kuruluşun imzacısı olduğu gemi insanlarının refahı ve değişimi hakkındaki Neptün Deklarasyonu yayınlandı. Odamız da deklarasyonu imzalayarak imzacı kuruluşlar arasında yerini almıştır.
Şubat ayı meclis toplantısına konuk olan Dışişleri Bakanlığı İkili Siyasi İşler, Denizcilik, Havacılık, Hudut İşleri Genel Müdürü Büyükelçi Çağatay Erciyes de Ege ve Doğu Akdeniz'deki son gelişmeler, ülkemizin politikaları, deniz haydutluğu gibi konularda sunum yaptı. Toplantı şube başkanları, meslek komite başkanları ile meclis üyelerinin görüş ve önerilerini bildirmelerinin ardından da sona erdi.